Orantı ile ilgili KPSS sınav sorularının çözümleri. A bölü B 1 bölü 5, B bölü C 2 bölü 5 olduğuna göre A C'nin yüzde kaçıdır? A bölü B eşittir 1 bölü 5 ve B bölü C eşittir 2 bölü 5. Arkadaşlar aynı çoklukların aynı sayılarla ifade edilmesi gerektiğinden bakın burada B5, B2 olduğu için bunu 2 ile bunu 5 ile genişletelim. O zaman A bölü B eşittir 2 bölü 10 ve B bölü C eşittir 10 bölü 25 buluruz. Bu durumda A sayısını 2, B sayısını 10, C sayısını 25 alabiliriz. A sayısı C'nin yüzde kaçı diye sorulduğu için A'nın C'ye oranı 2 bölü 25, paydasını 100 yapalım, 4 ile genişletelim. 8 bölü 100 yani yüzde 8'idir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru 2. A ve B sayıları sırasıyla 0,5 ve 0,25 sayıları orantılıdır. Buna göre A artı B bölü A kaçtır? A sayısı 0,5K ve B sayısını da 0,25K yazabiliriz. Buna göre A artı B bölü A değeri arkadaşlar 0 %50K artı 0 %25K bölü 0 %25K olduğu için 0 %75K bölü 0 %25K eşit 3'tür. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Soru 3. A ve B pozitif tam sayılar ve A bölü 4 eşittir B bölü 5. A artı B 63 olduğuna göre A kaçtır? A bölü 4 B bölü 5 eşitliğinde arkadaşlar orantı özelliklerini hatırlayın. Pay ve paydaları toplayarak yazabiliyorduk bu özelliği, hatırlayın. A artı B bölü 4 artı 5. A artı B 63 verilmişti. 9, 7 olur. Bizden A sayısı sorulduğuna göre arkadaşlar A bölü 4 eşittir 7. Buradan A eşittir 28'dir.
Doğru cevabımız C seçeneğidir. Soru 4. X ile Y pozitif sayıları ters orantılıdır. X 12, Y 4 olduğuna göre X 3 iken Y kaçtır? Arkadaşlar bunlar ters orantılı ise çarpımları K yazabiliyorduk. Birinci durumda X yerine 12, Y yerine 4 yazarsak K orantı katsayısını arkadaşlar 48 buluruz. İkinci durumda X'in yerine 3 yazarsak Y değeri sorulmuştur arkadaşlar. 48'i 3'e bölersek 16 buluruz. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Soru 5. Bir sınıftaki öğrenci sayıları 10, 2, 10, 8, x olmak üzere aldığı notlarda 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde değerlendirilmiş. Yukarıdaki tabloda üstteki satır bir sınıftaki Türkçe dersinden alınan notları, alttaki satır ise bu notları alan öğrenci sayılarını göstermektedir. Bu sınıfın Türkçe dersinden not ortalaması 3 olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar yine ortalama, not ortalaması eşittir. Alınan notları yazalım. 10 öğrenci 1 almış, 2 öğrenci 2 almış, 10 öğrenci yine 3 almış, 8 öğrenci 4 almış, X öğrenci 5 almış. Öğrenci sayısını yazarsak 20, 30 artı X biçimindedir. Arkadaşlar bunları toplarsak 32, 34, 44, 76 artı 5x eşittir 30. Not ortalaması 3 olarak verilmişti. 90 artı 3x, x eşittir 14, yarısı 7 olur arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru 6. 7A eşit 5B eşit C olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? A 30, B 35, C 37, D 40, E 47. 7A eşittir 5B eşittir C. Arkadaşlar okekleri bu sayıların okekleri yani 7, 5 ve 1'in okeki 35'tir.
O zaman A'nın yerine 35'i 7'ye bölersek 5K, B'nin yerine 35'i 5'e bölersek 7K, C'nin katsayısı 1 olduğu için 35K yazabiliriz. Toplayalım bunları. A artı B artı C eşittir 5K artı 7K artı 35K eşittir 40, 47K bulunur. Bunun en küçük değeri sorulduğu için bunun min değeri A artı B artı C'nin min değeri K eşittir 1 için 47'dir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru 7. 90 lira 8, 10 ve 12 yaşlarındaki kardeşlere yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırılıyor. Buna göre en büyük kardeş en küçük kardeşten kaç lira fazla alır? A8, B10, C12, D15, E18. Arkadaşlar 90 lira orantılı olacağı için orantılı parçada toplayalım bakın. 8, 10, 12, 30 olur. Demek ki orantılı parçalar sayısı 30'dur. O zaman şöyle yazabiliriz. 30 parça 90 lira ise en küçük kardeş 8 ile orantılı olduğu için 8 parça x eşittir. 90'ı 30'a bölelim bir parçayı bulmak için. 8 ile çarparsak 3 kere 8 24 lira olur. En büyük kardeşin aldığı da 12 parçaydı. 12 parça. Bunu da y ile gösterelim. 90'ı 30'a bölelim bir parçayı. 12 ile çarpalım. 36 olur. Kaç lira fazla alır dersek aradaki bize fark sorulduğu için arkadaşlar 36'dan 24 çıkarırsak 12 buluruz. Veya şöyle bir yöntem bulabiliriz arkadaşlar. İkinci yol olarak. En büyük kardeş en küçük kardeşten 12 eksi 8 eşit 4 parça fazla alır. 4 parça fazla alır. 30 parça 90 lira ise 4 parça eşittir. Arkadaşlar 90'ı 30'a bölün. 4 ile çarpın 12 olur. Demek ki böyle bir yol daha kısa olarak önümüze gelebilir. Kahvenin 600 gramı 5,52 lira ise 150 gramı kaç lira olur? 150 gramı 600 grama bölersek arkadaşlar 1 bölü 4'üdür. O halde 5,52'yi 4'e bölmemiz yeterlidir arkadaşlar. Bir kere var. 15'te 3 kere var. 32'de 8 kere var. O zaman 1,38 liradır. Tabi orantı kurarak da bu soruyu çözebilirsiniz ama bu çok kısa bir yöntem olduğu için dikkate alınmasına yarar olabilir. Soru 9. 750 metrekarelik bir bahçe 2 işçi tarafından 15 saatte çapalandığına göre 2500 metrekarelik bir bahçe 4 işçi tarafından kaç saatte çapalanır? İşçilerin çalışma saatleri aynıdır. 750 metrekare 2 işçi tarafından 15 saatte çapalanıyormuş. 2500 metrekarelik alan 4 işçi tarafından kaç saatte çapalanır? Bu iş arkadaşlar metrekare olarak verilmişti. İşçi sayısı, bu da saat olarak düşünülmüştü. Arkadaşlar orantıya bakarsak tabi arttığı zaman saat sayısı da artacaktır. Orantı doğrudur. İşçi sayısı artarsak saat sayısı azalacaktır. Ters orantıdır. Doğru orantılarda alttaki terimler, terslerde üstteki terimleri çarpım olarak alıyorduk. Buradan x eşittir 2500 çarpı 2 çarpı 15 bölü 750. Sıfırlar sadeleşti. 15 5 kere var. 50. Sıfırları sadeleştirdik. 250. Arkadaşlar burada 4 sayısı da vardı. O zaman 5 kere 4 20. Yani 500'ü 20'ye bölmeliyiz. 25 buluruz. Bu 4 sayısını unuttuğumuz için sonucu tekrar böldüm ben 4'e. Cevap A'daki 25 sayısıdır. Soru 10. Yaşamın matematik dersini aldığı 3 not 4, 5 ve 6 sayılarıyla doğru orantılıdır. Bu 3 notun aritmetik ortalaması 90 olduğuna göre en düşük notu kaçtır?
Arkadaşlar 3 notun ortalaması ABC ise 3'e bölünerek bulunuyordu. Aritmetik ortalamaydı bu. Notları 4 ile orantılı olduğu için 4K. İkinci notu 5 ile orantılı için 5K. Üçüncünün 6 ile orantılı 6K biçiminde yazabiliriz. 3 notun ortalamasını toplarsak sayıları arkadaşlar 4K artı 5K artı 6K bölü 3 eşittir. Ortalama arkadaşlar 90 verilmiş. Buradan 15 5K eşittir 90. K eşittir arkadaşlar 18 buluruz. En düşük notu sorulduğuna göre 4K'ydı en küçük düşük notu. O zaman 72'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru 11. 15 A ve 2A sayılarının aritmetik ortalaması 75 ise A kaçtır? 15 artı A artı 2A bölü 3 eşittir 75 yazabiliriz arkadaşlar. Buradan 3A eşittir 3 çarpı 75. Tabi bu tarafa eksi olarak geçeceği için eksi 15 yazmalıyız. 3'e bölersek arkadaşlar 75 eksi 5 A eşittir 70'tir. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. Soru 12. 6 kişinin yaş ortalaması x'tir. Bu gruba 2 kişi daha katıldığında yaş ortalaması değişmediğine göre sonradan katılan 2 kişinin yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu kişileri A1 A6 ile gösterelim. Yaş ortalaması x dediğimize göre demek ki buradan biz bu 6 kişinin yaşları toplamının 6x olduğunu söyleyebiliriz. Sonradan 2 kişi daha katıldığına göre A1 artı nokta nokta A6 katılanları AB ile gösterelim arkadaşlar. O zaman 8 kişi oldu. Bu 6 kişinin yaşları toplamı 6x'ti. Bizden A artı B bölü 8. Yaş ortalaması değişmediğine göre yine x'tir arkadaşlar. Buradan A artı B eşittir 8x eksi 6x eşit 2x'tir.
İki kişinin demek ki yaşları toplamı 2x olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Soru 13. 3A bölü 5 eşit B bölü 4 olduğuna göre 4A eksi B bölü B eksi 2A ifadesinin değeri kaçtır? A 2 bölü 3, B 5 bölü 6, C 1, D 3, E 4. 3A bölü 5 eşittir B bölü 4 ise arkadaşlar 12A eşittir 5B yazabiliriz. A'nın yerine 5K, B'nin yerine 12K yazabiliriz. 60K olur ikisinin eşitliğinden. K eşittir 1 için 4A eksi B bölü B eksi 2A ifadesini hesaplamaya çalışalım arkadaşlar. A'nın 5K olduğunu biliyorduk. K'yı 1 aldığımız için A 5'tir. 4 çarpı 5. B 12K idi. K1 ise A B 12'dir. Yine burada A 5 olduğuna göre 2 çarpı 5. 20'den 12 çıkarırsak 8, 2 eşit 4'tür. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru 14. İki basamaklı A, B, B, C ve CA'nın aritmetik ortalaması 22'dir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? AB artı BC artı CA. Arkadaşlar iki basamaklı olduğu için 10A artı 1A daha 11A. B ve C için aynı durum olduğu için 11 tane A artı B artı C biçimindeydi. 22 olduğuna göre sadeleştirirsek 2 A artı B artı C eşittir 6 olur. İkinci yol, sayılar farklı olması istenmediğinden hepsini arkadaşlar 22 alabiliriz. 22, 22, 22 ortalaması 22'dir. Demek ki A'da B'de C'de 2'dir. O zaman 2, 4, 6 aradığımız cevap olur. Soru 15. A bölü B 3 bölü 8 olduğuna göre 2A artı 3B bölü B oranı kaçtır? A 1 bölü 2, B 3 bölü 4, C 5 bölü 4, D 9 bölü 4, E 15 bölü 4. Arkadaşlar terim terim bölebiliriz bunları. 2 tane A bölü B artı 3B bölü B. A bölü B'nin yerine 3 bölü 8, B'ler sadeleşir için 3 olur. Evet, bu durumda 6 bölü 8 artı 3 Sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 3 bölü 4, 12, 15 bölü 4'tür. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru 16. A tane işçinin 4 saat çalışması ile 8 günde bitirilen iş, işçi sayısı arttırılarak günde 2 saat çalışmayla 5 günde bitirilebiliyor. Buna göre A kaçtır? Yapılan işler aynı olduğundan birinci durumda yapılan iş A çarpı 4 çarpı 8'dir. İkinci durumda yapılan iş artırılarak dediği için arkadaşlar 2 saat 5 günde x olsun. İşçi sayısı arttırılmıştı. Artmıştı işçi sayısı. Eşitleyelim arkadaşlar bunları birbirine. A çarpı 4 çarpı 8 eşittir 2 çarpı 5 çarpı x. X eşittir 16K olmalı. A sayısı 5K olmalı. Demek ki 5'e bölünen arkadaşlar bir sayı aramalıyız. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru 17. 12 sayının aritmetik ortalaması 15'tir. Bu sayılardan aritmetik ortalaması 9 olan 3 sayı çıkarılıyor. Buna göre geriye kalan 9 sayının aritmetik ortalaması kaç olur? Arkadaşlar çıkarılan sayılar X, Y ve Z olsun. O zaman şöyle yazabiliriz. X artı Y artı Z. 12 sayı olduğuna göre geriye 9 sayı kaldı. Geriye 9 sayı kaldı. 12 sayının ortalaması 12'ye bölünerek bulunurdu. 15'tir. Bu sayılardan aritmetik ortalaması 9 olan 3 sayı. X artı Y artı Z'nin aritmetik ortalaması X artı Y artı Z bölü 3'tü. Yani X artı Y artı Z eşittir 27 olur. Buradan A1 artı A2 artı nokta nokta A9 sayıları 12 çarpı 15 eksi 27 olur. Arkadaşlar bunların hepsini 9'a bölmeyi düşünürsek Bakın 9 parantezini alırsak 4 çarpı 5 kalır. Burada 3 kalır. Sadeleştirirsek 20, 17'dir. Demek ki aranan 9 sayının aritmetik ortalaması arkadaşlar 17'dir. Cevabımız B seçeneğidir. Soru 18. Bay, bayan ve çocuklardan oluşan bir grupta 60 kişi vardır. Bay, bayan ve çocukların sayıları sırasıyla 4, 5 ve 6 ile orantılı olduğunda gruptaki çocuk sayısı kaçtır? Baylar X, bayanlar Y, çocuklar Z olsun. X bölü 4, Y bölü 5, Z bölü 6 orantısında. Arkadaşlar payları ve paydaları toplayabiliyorduk. Hatırlayın bunu. 4, 5 ve 6. Toplam kişi 60'tı. Burası 15. Orantı katsayısı 4 olur. K orantı katsayısı 4 olur. Çocuk sayısı sorulduğuna göre çocukların sayıları Z ile gösterilmişti. Z bölü 6 eşittir. K'nın yerine 4 yazarsak arkadaşlar Z eşittir 24'tür. Demek ki bu gruptaki çocukların sayısı 24 olur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Soru 19. Sıfırdan büyük ABC sayıları sırasıyla 2, 4, 6 ile orantılıdır. B kare eşit A artı C ise A artı B artı C kaçtır? A eşittir 2K, B eşittir 4K ve C eşittir 6K yazılabilir arkadaşlar. Orantılı oldukları için. B kare eşittir A artı C'de bunları yerlerini yazalım. 16K kare eşittir 8K. Tabi K sayısı burada 0 olmadığı için K ile bölelim. 16K eşittir 8'den K eşittir 1 bölü 2'dir. Bizden istenen A artı B artı C'nin toplamı olduğu için 2K, 4K, 6, 12K'dır. K'nın yerine 1 bölü 2 yazarsak 6'dır. Demek ki doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Soru 20. X sayıda işçinin günde 10 saat çalışmasıyla 15 günde bitirilen iş, işçi sayısı artırılarak ve günde 8 saat çalışılarak 12 günde bitirilebiliyor. Buna göre X kaçtır?
Yapılan işler eşitlenir demiştim arkadaşlar. O zaman X işçinin günde 10 saat çalışarak 15 günde bitirdiği iş birinci grupta yapılan iştir. İşçi sayısı artırıldığı zaman Y kişi olsun. Günde 8 saat çalışarak 12 günde bitmiş olsun. Burada gerekli işlemleri yaparsak arkadaşlar 3 ile kısaltırsak 5, 4, 2 ile kısaltırsak 5, 4, 25x eşittir 16y buluruz. Buna göre x kaçtır? X eşittir 16k olmalıdır. 16 ile bölünen arkadaşlar bir tane cevabımız vardır. Bu da 32'dir. Bu türlü problemlerde yapılan işler eşitse birbirine, işçi sayısı, saat ve günleri eşit yazın birbirlerine ve orantı katsayısına dikkate alarak uygun seçenekler arayın. Çünkü x işçi sayısı olup pozitif tam sayıdır. Bunu asla unutmayalım arkadaşlar.